Şimdi elimizde Cevaplar Kitabı diye bir kitap var. Ee, olmasını istediğiniz, olacak mı diye merak ettiğiniz herhangi bir soruyu kitaba soruyorsunuz. Kitapta cevabını veriyormuş. Biz de bunu deniyoruz. Sırayla deneyelim.
Sor bakayım.
Sizden başlayalım o zaman.
Benden başlamayın.
O zaman buna başlayalım.
Tamam, sesli bir şekilde söylemiyorum değil mi? <laughs> Sesli bir şekilde söylemiyorum bence.
Sesli bir şekilde söyle daha mantıklı.
Şimdi kitaba odaklanıyorsun. Sorunu soruyorsun. Daha sonrasında istediğin herhangi bir sayfayı açıyorsun.
Tamam, hazır mısınız? Üniversiteye <laughs> gideceğim.
Endişelenme diyor.
Tamam. Ben ne diyeyim? Geleceğim parlak mı diyeyim? <laughs> Ne olursa olsun. Parlak yani.
olursa olsun, Aynen.
Ya ben biliyordum zaten bunu.
<laughs> Kitaba gerek yok diyor.
Ee, hemşire olabilecek miyim?
Bayağı odaklandı yalnız.
<laughs> Bakıyorum. Bu başkalarının senin hakkındaki düşüncelerini etkileyecektir. Yani sen hemşire olursan millet şey olacak birazcık, mutlu olacak.
League of Legends'ta mesela Platin olabilecek miyim?
Aç. Ne dedi?
Aşılması gereken engeller olacak diyor.
Ama iyice odaklan sor.
Ayın yirmi sekizinde mülakatlara gireceğim uzmanlık için. Nerede sen nerede? Acaba gerçekleşecek mi acaba? Geçebileceğim mi? Onun cevabını merak ediyorum.
Gireceğim mülakatta başarılı olacağım mı?
Evet.
Şimdi herhangi bir kitabın sayfasını aç. Ya doğrusunu yap ya da hiç yapma.
Ben?
Düşün, odaklan, sor.
Olmayan hayallerim gerçekleşecek mi?
Ya, tövbe ya.
Bu abi.
Oğlum öyle soru mu olur ya?
Ben sordum. Sen aç. Hayallerim gerçekleşecek mi diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Zengin olma mesela.
Tamam, aç o zaman herhangi bir sayfayı.
Acaba güzel kıza çıkacak mı?
Hayallerin gerçekleşecek mi?
Evet ama zorlama.
Bence de zorlama.
Tamam, Ankara'daki Hacettepe'ye gidebilecek miyim?
Şimdi istediğin herhangi bir sayfayı aç. Oo. Tebrik ediyorum. Direkt açtı vallahi.
Soru soracağım şimdi.
Soru soracaksınız.
Gelecekte polis olacak.
Güzel.
Şimdi herhangi bir sayfasını mı açıyorum?
Herhangi bir sayfayı açıyorsunuz.
Şu zamanı harcama.
İnşallah doğru değildir.
İnşallah <laughs> bence de doğru olmasın.
Siz yapın isterseniz.
Ee, sence avukat olacak mıyım diyor. Hayır bence. İnşallah olur o zaman.
Yalnız şimdi şöyle bir şey. Eğer ki kitap yanlış söylüyorsa siz olamayacaksınız. Şey, arkadaşınız olamayacak.
Evet.
Doğru söylerse siz olamayacaksınız.
Evet. Olsun, arkadaşım dedi olsun inşallah.
O zaman inşallah doğru çıkıyor dedi.
İnşallah.
Kitap eline alıyorsun.
He.
Olacak mı? Gerçekleşecek mi diye.
Aslı'yı sevmiş Kerem, Kerem vermemiş bir Kerem. Ama kuaförde, kuaförde bekliyorlar bak.
Yok öyle öyle. Kuaför bekler. Kuaförde ne olacaksın?
Bir kuaför dükkanı açabilecek.
Şimdi istediğin bir sayfayı hemen aç.
Ne çıktı?
Dünya bir şekilde araştırdı. Yani ne demek istiyor?
Araştır diyor. Bence hiç kuaföre bulaşma, başka bir şeylere git.
<laughs> Yok, başka bir şey sorabiliyor muyuz?
Yani tabii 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 sor.
Giyim mağazası.
<laughs> Sen dükkandan gidiyorsun.
Aynen, dükkandan başkası da olmaz.
Tamam sor, giyim mağazası açabileceğim mi?
Ben dileşim.
Giyim mağazasında başarılar diliyorum o zaman sizlere.
Aynen.
Açtığınız zaman geliriz.
Üniversite sınavını kazanabilecek miyim?
Şeyma ne zaman sevgilim olacak insan.
Güzel.
Mükemmel.
Zengin olur muyum?
Her şey senin elinde.
Mutlu olacak mıyım o zaman? Onu soracağım.
Tamam. Aç şimdi rastgele.
Açayım sen. Şu an için inanılmaz. Lanet olsun.
Üniversite sınavından dilediğim puanı alabilecek miyim?
Aç. Rastgele bir sayfa açman lazım.
Bunun işleri daha cazip hale getireceği kesin.